Herkese merhaba. Karşınızda Pangpang. Mm-mm. Süper Kemer efsanesini duyanınız var mı? Evet, neymiş o?
Ne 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 ne?
Süper Kemer'e kim sahip olursa nihai hükümdar, kralların en yücesi olacak. Yüce bir kral olmanın yalnızca bir formülü vardır. Süper Kemer.
Mutlak güç yarışında
Hı? Süper kemerin peşine düşmediniz değil mi?
Süper kemer benim olacak.
Kemere sahip olmak için şeytani bir komplo olduğuna dair bir duyum aldım.
Hey, bana yine mi ihanet ediyorsun?
kazanmak için her şeyi yapmalısın.
İşte takip zamanı. Mio, Huga ve Max yakalandı mı?
Hadi dostlarımızı kurtaralım.
Peki önünde hangi tehlikeler var? Yarış şimdi başlıyor.
Yarışçılar daima!
Yarışçılar Büyük Hesaplaşma.
Sakın ayrılmayın Pangpang. Her şeyi çözecek.
on altı Ağustos'ta sinemalarda.